Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün GTA Vice City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz.
I'm Maurice Chavez. Let's carry.
Önceki bölümde gördüğünüz üzere çok sinirlenmiştim. Neden mi? Çünkü o görev çok zordu. Kaç kez görevi yaptık, bitiremedim şunu ya. Ben motorla gideceğim.
Come on, please.
Bak bak, motor almaya geliyor şerefsiz. Motor almaya geliyor. Neyse. Neyse, şu konağın görevine gidelim. Hadi bakayım. Malikanemizin görevine gidelim.
Nice late model.
Artık mekanımızda kızlar ve kadınlar geliyor. Neyse. Tabi şu manyak polisler de geliyor. Hadi bakayım.
You moron! What were you thinking? Do you realize what this means? We could all be sucked.
I don't know, the timer must have got screwed up.
Zaman bozulmuş olmalı diyor bu adam.
That place was wired to go up like a firework. Then somebody tipped off the cops, but everything fell apart.
What's the problem, fellas?
Ne oluyor?
Mike was supposed to torch some place in the mall, but he screwed the fuses, and now the
My
Oh, I'm sorry.
cops are crawling all over it. We gotta get our stuff and get out of here.
Relax, both of you. Let me think for a second. Tommy Vercetti just doesn't cut and run.
Tommy Vercetti asla vazgeçmez. Doğru lan. Doğru, asla vazgeçmez reis.
The cops are going to be going over that building with a fine-tooth comb, right? But that takes time. We got to go in and torch that place ourselves.
Yeah, but
No one but a cop could get within a mile of that place.
So we go as cops. We got to get uniforms and we're going to need a squad car. Well, thanks to you, Mike.
I'm sorry.
I got it.
Özür dilerim diyor bir de.
All we gotta do is lure the cops in with the finger, put them in a locker, and jump.
Good plan. Let's go.
All right.
Adamın yürüyüşüne bakıyor.
Okay, Lance, let's get the
Look out!
Bir dakika lan.
cops' attention.
Adam nerede? Heh, yok. Neyse, adam akıllı durun lan orada. Binelim bakayım. Bilmez. Lance Vance.
Give me a break.
Hadi bakayım gidelim. Bu arada sizlerden bir like istiyorum. Abone olmayı unutmayınız. Abone olursanız çok sevinirim.
For the way!
Şimdi bu iki polisin dikkatini dağıtmamız için bir suç işlememiz lazım. Tamam. Şimdi nasıl bir şey işlesek? Benim de bu silah var. Sen öldürelim. Tamam. Oo, para. Para, para, para. Atla. Adam geberdi. Şimdi o polis yok mu? Nerede o polis? Polis neredesin?
Now that got them really irritated.
Aha. Tamam. Oo.
Way, pretty boy.
Lan sen öldür onu bir. Tamam, ben de seni öldürürüm. Lan oğlum, beni niye sıktın lan? Ben de seni sıkarım ha. Sen de öl. Sen de öl. Tamam, iki tane polis bize yeter. Kardeşim. Öl lan.
Here you are.
Heh, tamamdır.
Tie him up and gag him.
Ooh, fits perfect.
<laughs> Ne oluyor lan içeride?
Bit tight around the crotch, though.
Oh, yeah, mine too, mine too.
Aa, ne oldu? Oha. Oha. Bize bir polis aracı lazım. Polis aracı. Polis aracını nereden bulabiliriz? Gel lan. Biz bir tane polis aracı bulalım. Nereden bulabiliriz? Polis aracı yok mu ya? Araç maraç yok. Araç bulmamız lazım. Polis aracı lazım bize. Dur bakalım nereden bulabiliriz? Aha, polis. Polis çek kenara. Biz de polisiz. Sen polis hainisin. Dur lan. Sürsene hadi. Ne oldu lan? Aa. Üzgünüm polis. Pardon.
Kardeşim insan şu. Tamam. Kardeşim binsene. Hadi bin. Oh be, sonunda aracı bulduk. Neyse hadi gidelim. Selamun aleyküm kardeşim. Kolay gelsin polisler. Herkese kolay gelsin diyorum. Polis olduğumuz için bize gelmiyorlar. İnşallah bu görevi de tamamlarız. Siren açalım.
Easy, brother. No cop drives this bad.
Ne oldu lan? Selamun aleyküm memur bey.
Remember, smile at the other cops.
Hey there, officer. Nice bag. Nice bag.
<laughs>
Real smooth, Lance.
Neyse bir şu zamanlayıcı bir çalıştıralım. Oha askerler ne yapıyorsunuz lan burada? Neyse kolay gelsin herkese.
Okay, timers are set. 5 seconds and ticking.
Kaç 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 kaç.
5 seconds. We got to get the hell out of here.
Ne patlamadı lan? Aa patladı. Uy, kafe gitti. İşte. Hadi. Altında. Kaç lensin?
I've got a clear shot.
Binsene. Aa.
You a masochist boy.
Eyvah. Eyvah. Biz bunlarla nasıl baş edeceğiz? Biz herhalde nereye? Oha. Hayır. Memur bey, siz acaba gidin işinizle uğraşın. Kardeşim bir ulan siviller. Kurtulmak istiyorum. İmdat. Bir tane araba bulmak lazım.
Lance in. Kaç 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 kaç. As hayır. Aa.
Okay, Lance, let's get the cops' attention.
Lan oğlum. Lan. Bin hadi. Bin. Bin. Of. Niye birisi yanıma geliyor ya? Of. Kendim olsaydı yapardım. Ama bu çok zor. Polisler bizim peşimizde olması lazım. Bunu halletmemiz lazım.
Can you smell me?
O polisi bir çarpayım ben be. Siz de bu sırada.
Now that got them really irritated.
I hope I never find you.
Heh, tamamdır. <laughs> Oo, polis hemen geliyor. Sen de bitirelim. Aç şimdi. Gel lan buraya. Oh. Şimdi biz şu bombayı yerleştirelim. Ama Lance niye bizimle geliyor ya?
Bit tight around the crotch.
Böyle görevim var ya.
Oh, yeah, mine too, mine too.
Ulan Rockstar, ben seni bulmazsam. Hadi şimdi gidin polisler. Bizim işimiz var. Gel Lance, gel gel. Sinirim zaten sende.
Hadi kolay gelsin polis memurları.
Easy, brother. No cop drives this way.
Siz birbirinizle mi çatışıyorsunuz, bana mı çatışıyorsunuz? Yok, buradan değil. Buradan.
Remember, smile at the other cops.
Hey there, officer. Nice badge. Nice badge.
Real smooth, Lance. Okay, timers are set. 5 seconds and ticking.
5 seconds. We got to get the hell out of here.
Tamam, patlar şimdi. Hadi bakayım bununla ilgileneceğiz. Mecbur. Silahları da alayım. Ne olur ne olmaz.
You're really boring me, mister.
Alayım ben onu. Bin hadi, bin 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 bin. Sıkma lan. Eşek eşek sıkma. Ah, FIB'ler eksikti ama. Kenardan kenardan gidersek bizi bulamayacak. Bizi çarpamayacaklar. Oha, kenardan gittiğimizi anlamışlar. Selamünaleyküm. Bin lan.
Move forward. Keep cover.
Hadi bakayım. Allah'ım sen bizi bu FIB'lerden koru, hadi hadi hadi. Hadi oğlum, hadi gidebiliriz. Deniz kenarından gidebilirsek bizi yakalayamayacaklar.
Biz yakında mıyız? Çok yakındayız.
Hey, hey, cover, cover.
Hadi. Hadi. Kaçlı. Oha. Ölün lan. Hayır. Sizin ben var ya ulan hep hainler.
What were you thinking?
Neyse.
Okay, Lance, let's get the cops' attention.
Ben şu lensim bir var ya. Şimdi lensim. Geber lan. Pis bir herif. Neyse. En azından birkaç silah. Neyse gençler, videomuzun sonuna gelelim çünkü bu görevler amma zormuş. Ve bu görevleri yapacak kadar böyle bir insan doğmadım.
You got a problem with me?
Hadi görüşürüz.